Herkese merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretimi Bakımı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız muhabbet kuşları yumurtlayıp neden kuluçkaya yatmaz? Bunların sebepleri nelerdir? Bunları sizlere bilgim doğrultusunda anlatmak istiyorum. Ve bu soruyu bir arkadaşımız sordu. Ona e, cevaben çekmek istiyorum ve diğer arkadaşlarımızın, kardeşlerimize e, bu soruyu soracak kişilere e, bana sormadan e, kanalımda izleyip bilgilenmeleri amacıyla çekmek istiyorum bu videoyu. İsterseniz bu konuya geçiş yapmadan önce çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalıma e, abone olmayan arkadaşlarımız var. Onlardan ricam e, bana destek olmak istiyorlarsa eğer kanalıma abone olup e, abone ol yazısının sağında bulunan bildirim zilini açarak kanalıma destekte bulunabilirsiniz. Tamamen bu yapılan işlemler ücretsiz olup e, sizlere yüklediğim videoların kısa bir süre içerisinde bildirimin gelmesini sağlıyorsunuz arkadaşlar. Diğer e, yapmanız gereken e, videoyu eğer ki beğendiyseniz bir like e, atıp, yani bir beğeni atıp e, sizlerden e, küçük de bir ricam e, bir yorum yapmanızı istiyorum. E, kanalıma destek veren arkadaşlarımıza gerçekten e, bu sezon e, kendi e, onu da sizlere paylaşacağım ama bir bilezik siparişi verdim. Bunları da anlatacağım videonun e, ilerleyen zamanlarında. Buradan e, bilezikli bir kuş sahiplendireceğim. E, şu şekilde. Yani onların da bir gerekçeleri olacak ama tam emin değilim. Bana en fazla destek veren kişinin de e, bu hayvana sahip olmasını istiyorum. Bu yüzden e, sizden nacizane bir ricam var. E, bunları umarım yaparsanız, yani beni lütfen e, bu söylediğim videoları da anlattığım kısımlarda sadece yapmayın. Videonun tamamını da izleyin. Yapmanız gerekenler ve en sonunda bile size bilgilendirici şeyler verebiliyorum. Videonun tamamını da izlerseniz çok sevinirim. Bu hatırlayı, hatırlatmayı yapmak, yaptıktan sonra da direkt konu başlığımıza geçelim. Muhabbet kuşları neden e, yumurtasına yatmaz? Bunların birçok sebebi var ama ben e, sizlere çok e, net bir şekilde bahsedeceğim. Buradaki takımımız kuluçkada biliyorsunuz yavruları yeme düşmüştü maşallah. Hepsi sahiplendirdik ve sahiplendirdiğim kişiler de gerçekten çok beğendiler ve çok hoşlarına gitti yavrular. Çok teşekkür ediyorlar. Ben de onlara çok teşekkür ediyorum eğer ki bu videomu izliyorlarsa. Umarım e, tüyü kadar yavruların ömürleri olur. Onun dışında e, neden yatmaz konusunu burada ben e, cevaplamak istiyorum. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi ben ızgaraları temizledim ve gerçekten e, çok iyi oluyor. Bu şekilde dışkı kontrolde yapmak gerçekten daha iyi oluyor mısır granülüne nazaran. Şu şekilde büyüdüğünü görüyorsunuz dışkıların. Şurada. Evet, tam burada.
Hatta bu kapıyı açıp size, evet, gördüğünüz gibi dışkılar yavaştan büyüdü. Ee, ben temizlemeden önce gayet büyüktü ama şu an yeni olduğu için kuşlar fazla bir dışkı yapmadı ve e, buradaki dişimiz fazla yuvalığın içinde zaman geçirmiyor. Buradaki takımımız e, yumurtladı arkadaşlar. Sonunda sizlere e, bayağı bir on video öncesinde olabilir. Bir söylemiştim, buradaki iki takım yumurtlayacak. Daha sonra buradaki ve sonra da buradaki takımımız yumurtlayacak demiştim. Buradan ilk yumurtayı bugün itibariyle aldık. E, hayırlı uğurlu olur. Umarım doludur. Çok merak ediyorum buradaki e, hayvanların nasıl bir yavru vereceğini. Burada anlatmak istiyorum bu konu başlığını. Şu an için e, ben örnek bir yumurta koydum. Burada gördüğünüz gibi bir yumurta koydum. Bu boş bir yumurtamız. Diğer kuluçkalarda e, olan yumurtalardan. Hayvan tecrübesiz olduğu için kırabilir diye hiç risk atmadım. O yumurtayı kaydırdım diğer takımlara. Buradaki takımıma kaydırdım. Bu ikinci kuluçkası olduğu için daha iyi e, bakacaktır. Doluysa merak ediyorum. Burada kırma şansları var. Belki strese girecek, yatmayacak. Bu yüzden e, burada bir boş yumurtamız var ama burada anlatacağım söylediğim gibi. Hayvanımız ilk yumurtasını yaptı. Karakterini öğrenmeye çalışıyorum ama ilk gün bugün ve yumurtaya gidip yatmadı. Bunun da sebebi e, hayvanın ilk kuluçkası olduğu için tecrübesiz olması. Yani şu an e, ilk gün olmasına rağmen eğer ki yumurtada yatmıyorsa bu kuşun ilk kuluçkasında bahsediyorum ama bu işlemi. Hayvanın karakteriyle alakalı. Yani korkulacak hiçbir durum yok. Buradaki hayvan genelde üçüncü yumurtadan sonra yatabiliyor. E, bazen bu süreç daha e, geç oluyor. Yani beş altı yumurtadayken yatma işlemi gerçekleşiyor. Bazen de ilk yumurtada yatabiliyor. Bu kuşun karakteriyle alakalı. Bu durumdan korkmamanız gerekiyor ve sadece e, gözlem yapmanız gerekiyor. Hayvan belirli aralıklarla yumurtaya gidip yumurtaya e, yatabilir, çıkabilir. Yani sizin gözlem yaptığınız diyelim e, bugün dördüncü gün, yani iki yumurta olmuş oluyor. E, hayvan hala yatmadı. Hiçbir strese girmeyin, korkmayın. Eğer ki üç yumurta yaptı hayvan, baktınız hala bir yatmıyor. Yumurtaları kaydırabilirseniz kaydırın veya kaydırmazsanız ilk kuluçkasında olduğundan farz ediyorum şu an. Boş yumurta atın. üç yumurtayı bir yerde bırakın. Hayvan ne zaman ki yattıysa o zaman yumurtaların komplesini altına bırakıp hayvan oradaki yumurtaların hepsinin çıkmasını sağlayın aynı gün içerisinde ve yumurtalar aynı gün çıkacağı için ezilme durumu olmayacak. Yavrular arasında bir boyut farkı da olmayacak. Bağırma ya.
Aynı gün çıkacaklar. Onun dışında ikinci olarak hayvanınız yumurtladı ve siz e, her gün gidip e, baktınız her dakika yumurtlamış mı, iki mi, yumurta üç mü, yumurta e, kırıldı mı, çatladı mı veya hayvan ikinciyi yumurtladı mı, ikincisi üçüncüyü yumurtladı mı, bu şekilde sürekli açarsanız hayvan strese girecek ve ilk kuluçkası olduğu için o yumurtayı kıracaktır büyük ihtimal. O yumurtayı e, yuvalıktan çıkarıp e, ızgara yani tabana atacaktır. Veya yumurtayı asla e, strese girdiği için yuvalığa hiçbir şekilde yaklaşmayacaktır. Bu yüzden yatmayabilir. Genelde bu söylediğim hobici kardeşlerim veya arkadaşlarım e, bu şekilde yapıyor. Ben de daha önce bir takım beslerken meraktan ötürü insan bakmak istiyor ama bu söylediğimi kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Hayvanın orada kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Zaten güvende hissetmese kesinlikle yumurtlamaz. İlk başta kafese, sonra size, sonra yuvalığa güvenmesi gerekiyor yumurtlaması için. Ve gerekli şartların da olması gerekiyor tabii ki ama. Üçüncü bir madde de neden yatmadığını anlatıyorum sizlere. E, hayvan kendini diyelim ki e, biz mısır granülü koyduk, kedi kumu, talaş veya başka e, mısır cipsi, mısır cipsi evet, talaş, bunların hepsi olabilir. Kuş e, onları siz ilk koydunuz, onları çıkarıp tavana attığını, e, ızgaranın altına attığını düşünelim. Siz kuş yumurtlayınca ek olarak ne kullanıyorsanız, kedi kumuysa kedi kumu, mısır granülüsü, mısır granülü eklediğinizde kuş strese girecek. Ve zaten kuş yumurtlamadan önce gerekli alanı kendine göre, kendi evi olduğu için yuvalık aslında orada, orada kendine uygun şartları sağlıyor, güveniyor ve gerekli ortamı hazırladıktan sonra yumurtayı yapıyor. Bu yüzden siz oraya hiçbir şekilde müdahale etmeyin. Benim e, gözlemim bu. Yani mısır granülünü attı hayvan, siz onu eklemeyin. Kuş o şekilde rahat ettiği için kendini oraya o şekilde ayarlamış oluyor. Siz müdahale ederseniz strese de girer tekrardan. Onun dışında bu üç madde saydık. E, şu şekilde gece e, kuşu rahatsız etmemeniz gerekiyor. Kuş e, kafesinde korkmaması gerekiyor. Kuşu e, strese sokarsanız e, şu şekilde gece yemi, sulu veya mamayı vermenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü hayvan e, o zaman uyku modunda olacak. Siz ışığı açtınız, gelip baktınız, yemi kontrol ettiniz, korkabilir. Korktuğu için yuvalığa hızlı girebilir. Bu gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Ve yumurtaları büyük ihtimalle çatlatıp kırabilir. Ve orada korktuğu için orada da kendini güvende hissetmeyecek. Bu yüzden yatmaz büyük ihtimalle.
Ee, beşinci veya dördüncü tam bilmiyorum ama, e, diğer maddemiz de dişinin poposunda yumurta var mı diye bakmak. Bazı arkadaşlar merak ediyor. Acaba ikinci oldu, üçüncü oldu, var mı, e, yumurta sıkıştı mı diye veya meraktan yumurta gelecek mi diye kuşu tutup ve zaten tuttuğunuz zaman kuş çırpınacak. Normal şartlarda ele alışkın olmayan kuşlar gerçekten, e, hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacak. Siz de onu tutarken kuş yıpratacak kendini ve siz de onu tuttuğunuzda kuş gerçekten tırsacak, korkacak, titreyecek, zaten bunu hissedebilirsiniz. Bıraktığınızda bir daha ne kafese ne yuvala girmeyecektir, strese girecektir. Bunları kesinlikle yapmanızı ben tavsiye etmiyorum. Bu söylediğim dört veya beş maddeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki diğer takımları da gösterelim. Eğer ki dikkat etmezseniz hayvanınız kuluçkaya yatmaz. Yani siz sabredeceksiniz ve rahatsız etmeyeceksiniz. En büyük yapmanız gereken bu. Yani yuvalı günde bir kere, maksimum iki kere, bir sabah bir akşam bakın. Onun da sebebi bit var mı? Ee, onun dışında, e, dışkı var mı? Veya onun dışında yuvalıkta bir sorun var mı? Yumurta çatlamış mı? Kırılmış mı? Bu gibi, yani yavru çıkınca da birer gün, sadece günde iki kez maksimum şekilde, e, hayvanı kontrol edebilirsiniz yumurtalarını. Onun dışında hiçbir şey yapmayın. Kendisi mesela erkeğimiz burada yemini yiyor, besliyor veya dişi çıkar dışkısını yapar. Yumurtaları çevirebilir. Siz hiçbir şekilde karışmayın. Zaten bu hayvanlar doğada insanlar olmadığı şekilde üredikleri için doğada ne yapıyorlarsa sizin kafeste de sizin verdiğiniz imkanlarla bunları yapacaktır. Merak etmenize hiçbir gerek yok. Buradaki dişimiz, e, yuvalıkta zaman geçiriyor. Yakın yumurtlaması diye düşünüyorum. Zaten hayvanımızın, e, ilk kuluçkaları bunların ve buradaki oğlumuz, yakınlık göz, yakınlaştırıp göstereyim sizlere. Rengi maşallah. Benim, e, yavrumdu bu. Yani şu şekilde benim yavrum derken dışarıdan almıştık. üç aylık diye biliyorum ama iki üç aylık demiştim galiba. O zamandan beri besledim. Yavrusunu gerçekten çok ama çok merak ediyorum. E, bu şekilde bunların da kuluçkasını Allah nasip ederse göreceğiz. Ve son olarak buradaki takımımızı da e, teklemiştim erkeğini. Sonrasında e, eski dişisini tüyden çıktığı için tekrardan e, yuvasına attım. Ciddi anlamda e, bir yuvaya girme durumu yok ama yuvayı keşfediyor, giriyor. Erkek yuvalığa girip dişiyi e, çağırıyor. Dişi kulak veriyor erkeğin e, kurlarına. Bir anlaşma var burada. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. Burada da güzel sonuçlar göreceğiz.
Bugünkü e, videom bu kadardı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz bunu yorum olarak bildirin. E, ben de ona göre video içeriklerini sizlere paylaşmak istiyorum. Sizlerin de yorumları varsa e, bunu, yani sormak istedikleri varsa daha doğrusu yorum olarak yorum olarak belirtirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.